Çağımızın hastalığı obezite. Herkesin kurtulmak istediği kilolar, işte bütün sorun bu. Obezite sınırına dayandınız, hadi diyelim diyet, düzenli sporla sizin işiniz daha kolay. Ama obezite sınırını geçmiş olanlar ne yapmalı? Gelin uzmanımızı dinleyelim.
Hakan Hassu bana yaklaşık 1,5 ay önce telefonla ulaştı. Aşırı kilolarından bahsetti. Daha önce yaşamış olduğu bir takım cerrahi girişimlerden bahsetti. Telefonda da ben ona işte neler yapabileceğimizi, nasıl bir program izleyebileceğimizi bahsetmiştim. Yaklaşık bir 10 gün önce tarafıma başvurdu. Yüz yüze görüştüğümüzde de değerlendirdiğimizde vücut kitle indeksi 74 olan, yani süper süper obez dediğimiz bir gruba giren bir hastaydı. 240 kilo gibi aşırı kilosunun yanında çok önemli de bir iki tane şey vardı. Bunlardan bir tanesi 2007 yılında bununla ilgili bir cerrahi girişim yapılıyor. Hastaya halk arasında bant dediğimiz, bizim gastrik banding dediğimiz işlem uygulanıyor. Ama bu başarısızlıkla sonuçlanıyor ki bu bant uygulamalarının en büyük başarısızlık nedeni maalesef o bant kayabiliyor. Kaydıktan sonra o etki ortadan kalkıyor. Keza Hakan'da da bu olmuş. Hatta daha da kötü bir şey olmuş. Bu bant uygulaması başarısızlıktan sonra biraz da psikolojik etkilerle daha fazla kilolara ulaşmış. 260-265 gibi bir kilolara ulaşmış. Uzunca bir süredir de bu kilolarda işte 240, 250, 260 gibi kilolarda seyrederken cerrahinin de vermiş olduğu bu başarısızlığın da getirmiş olduğu negatif etkiyle artık muhtemelen hayatı bu şekilde devam ettireceğim, bu kilolarla hayatı devam ettireceğim gibi bir yaklaşım olmuş. Ama tabii ki getirmiş olduğu bu sağlık probleminin kendisinin üzerinde yaratmış olduğu etkilerle de zaman zaman arayışlar içerisinde bulunuyor ve bu arayışlardan bir tanesi de bizler oluyoruz. Gerçekten burada oldukça geniş bir marjımız var. Bu marj şu şekilde başlayacak cerrahi olarak. Önce böyle bir cerrahi kaldırıp kaldıramayacağını iyi bir değerlendirmemiz gerekiyor. Kardiyak ve solunum fonksiyonları açısından çok iyi irdelenmesi gerekiyor. Bu değerlendirmeler neticesinde eğer yüksek bir riski yoksa bu cerrahiye geçeceğimizi ve bu cerrahide de marjımızın oldukça geniş olduğunu söyledim. Nedir bu marjımız? İlk hedef tabii ki bu bantın çıkartılması. Bu bant çıkartılmadan hiçbir başka bir cerrahi yapabilme şansımız yoktu. Aksiliklerden bir tanesi de o yapılan bant işlemi laparoskopik değil, açık cerrahi ile yapılmış. Daha doğrusu laparoskopik başlanmış ama daha sonra açığa geçilmiş. Bu ne anlama geliyor? Bizim karşımızda oldukça ciddi yapışıklıkları olabilecek. Ondan sonra bu banta ulaşmaya kadar bilene oldukça zaman, efor sarf edeceğimiz bir hastayla karşı karşıyayız.
Hakan kilosunda, boyunda, daha doğrusu vücut kitle indeksi bu boyutta olan hastalarda yapılması ideal olan ameliyatı tek seansta hem bantı çıkartarak hem de o anatomiyi normal hale getirip o ameliyatı yapmak. Dolayısıyla bu bizim altın hedefimizde. Sadece buradaki şey bu muhtemelen uzun sürecekti. Hakan'ın kalbi, akciğerleri, solunum değerleri, anestezi altındaki vital bulguları buna izin verip vermeyeceği. Yoksa bizler hani bu boyuttaki ameliyatlara aşinayız. Sadece Hakan'ın hemodinamik diğer parametreleri bunlara izin verip vermeyeceğiydi. Ama ameliyat baştan sona robotik yöntemle yapıldı. Ve bu aşamadan sonra Hakan'a sleeve gastrektomi, halk arasında adlandırılan tüp mide ameliyatını yaptık. Ameliyatımızın şu anda postoperatif 8. günü. Neler yaptık bu 8 günlük süreçte? İlk birinci günümüz yoğun bakımda geçti. Yaklaşık 10 saatlik süren bir ameliyattı. Tabii ki uzun süre akciğerlerle ilgili her ne kadar sıkıntılarımız olmasa da ayılma, derlenme gibi işlemleri uzadığı için mutlaka bu hastaları yoğun bakımda tutmak lazım. Biz de yoğun bakımda ventilatörde sabaha kadar tuttuk. Sabahleyin parametreleri, değerleri iyi olması üzerine ekstübe ettik. Daha sonradan da öğleden sonra yatağına, yani normal servise aldık. Bunların ayrı bir sınıflandırmaları var. 50'nin üzerinde süper obez diyoruz. 60'ın üzerinde kişilere de süper süper obez diyoruz. Hakan'ın vücut kitle indeksi 74, yani süper süper obez dediğimiz gruba giren bir hasta.
240 kilo sınırına dayanan Hakan Bey'in kilosuyla ilgili sorunlarını ve operasyon sonrası yaşadıklarını gelin kendi ağzından dinleyelim.
Rahmetli babaannem olsun. Ondan sonra büyüklerimiz olsun. İyice bakmışlar. İki tarafında tek ilk erkek torunuymuşsun. Ondan sonra iyice yetiştirmişler sağ olsunlar. Çocuğuken de belli bir orana ulaştığı zaman kilo daha sonrası önüne geçmesi zor oluyor. Kemik eriliği oluyor. Hayatım boyunca sıkıntı çekmeye başladım daha sonra. Kilonun sosyal, fiziksel, ekonomik irdelersek zaten sağlık <clears throat> başta gelir. Ona yakın alt başlık altında insana problemi var. Diyetine Türk halkının bu işlerin içinden çıkacağına ben ihtimal veremiyorum. Obezite çok lanet bir şey. Toplumun, çağımızın vebası. Belki dedi senin dedi içine gireriz, hiçbir şey yapmadan çıkarız. Belki dedi içine gireriz robotik cerrahinin sadece kelepçeyi alır çıkarız.
Daha ileriye gidebilirsek kelepçeyi aldıktan sonra normal bir sindirim sistemine döndürürüz mideyi. Daha ileri gidebilirsek bir tüp mide yaparız. Daha ileri gidebilirsek de duodenal switch ameliyatını yaparız dedi. Allah razı olsun kendinden de ekibinden son noktaya kadar giderek en son dediği duodenal switch'e kadar giderek işi gerçekleştirdiler. Bir tane kızım var benim. Elinizden öper. 11 yaşında.
Evet, evli.
Ondan sonra çocuk pazar günü diyor ki baba şuraya gidelim. Kalkıp gidemiyor ki, nereye gideceksin? Yani çoluğumuzla çocuğumuzla vakit geçirip her şeyden önemlisi ibadet yapıp abdest alamıyor, ayağımızı yıkayamıyor. Yani hiçbir şeyin normal insanların yaşayabileceği her şey bizim için ultra lüks vaziyette şu anda. İnsan kendi çocuğunu kıskanır mı? Kıskanır. Aynı buyurduğunuz gibi. Çocuk yürüyor, arkasından siz yürüyemiyorsunuz. Evin bir büyüğü. Evin bir büyüğünden çocuk kıskanılır mı? Ama bebe benim bebem yani. Benim koşmam lazım. Düştüğünde benim yakalamam lazım. Ondan sonra biri ilgilendiğinde, biri kucağına aldığında sen yapamadığın zaman bu hareketleri olmuyor. Psikolojin bozuluyor yani.